Ben karşınızda Ejder. Bugün Alucard orman yapacağım ve hangi kostümle girelim? Güzel bir romantik fantezi kostümüyle girelim. Tanıdığım tek kişi Tigreal, Pamuk Prens ve diğer kişiler de onun arkadaşları, yandaşları, dostları. Karşı tarafta kimler var? Faramis yenilenmiş haliyle ilk defa göreceğim bu oyunda. Hilda bayağı sıkıntı olacaktır bizim için. Dövemeyebiliriz. Çünkü biz ormancıyız. Valir çerez abi. Valir çerez. Hemen güzel bir şekilde. Sonra kim var? Yin abi, Yin bayağı sıkıntı bu arada. Sonra Irithel çerez ama oyun sonu yok eder. Hemen keselim şunu. Uf abi kostüme bak sen ya. Mükemmel. Hemen hızlıca bunu alalım. İtem dizilimimi göstereceğim birazdan. Şunu bir hızlıca alabilirsek. Hoş geldiniz bu arada dostlar. Beğeni atmayanlar şimdi şu anda beğeni atarlarsa gerçekten çok memnun olurum derken of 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 dur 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 dur. Vur kanka vur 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 kanka vur be. Abi sizin amacınız ne? Ben giriyorum oraya, sen benim kilimi çalıyorsun. Ne yapıyorsun dostum? Hasarın yüzde altmışını ben vurdum zaten. Her neyse. Adam dedi ki benim lane'im dedi. Kimse bana karışmasın dedi. Tamam. Senin lane'in ya dostum. Ben o zaman sen gank yediğin zaman gelme. üç bir kim lan? Ne oluyor abi, anlamadım şu an. Rakip üç bir falan bir şeyler yazmış. Kırmızımızı alırken hemen ben sizlere build'imizi göstermek isterim. Bakın mükemmel bir build. Tamamen hasar odaklı. Ultiyi açtık. Hemen yukarı gidiyoruz. Eudora'nın başı dertte derken o Valeri kesmiş. Oradan çıkacak şimdi Yin. Yin çık bakayım gülüm. Adamsın. Güzel bir şekilde dövelim seni. Kanka sen öldün galiba. Yok. Zor biraz da. Hasarı biz vuralım da en azından görevimizi üstlenelim. Arkadaşlar ben galiba erkenden biraz hasarı çıkayım da. Erkenden... Aa, her yerden geliyorlar bu arada. Bir söyletmediniz ha. Erkenden bir muhtemelen kalkan çıkacağım. Fiziksel kalkan. Bunun nedeni Yin pataklar abi. Yin döver. Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz? Bak ben gelirim alırım eyvallah da. Ama siz dikkatli olun bak. Bak şu cana bak. Yapmayın şöyle, zorlamayın. Gerek yok. Erken oyunda ben kill almayı sevmem.
Çünkü o zaman kendimi göstermiş olurum ve rakip ona göre davranır. Fakat oyun sonu yargı dağıtırsam zaten adam daha ne yapsın? Oyunun sonu gelmiş, adamın yapacağı bir şey kalmamış, oyun biter. Çoğu kişi böyle yapıyor. Erkenden yok dört kere ölen, beş kere ölenlere yok böyle yok şöyle küfür ediyorlar falan. Yani olmaz abi. Daha oyun başlarında adam düzeltebilir kendini. İsterse on kere ölsün. Belki yirmi kill alacak. Dur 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 şunu alalım. Yok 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 çok riskliydi, çok riskliydi. Rock, oy oy. Dur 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 tekrar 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 tekrar. İşte bu. Kanka sen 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 de sen de sen de. Kanka uğraşmak istemedim. O Faramis orada canını fulledi ya. Karakter bayağı değişmiş. Ne yapıyor abi o karakter? Aha burada. Lan ölsene. Aa beni çekebiliyor hem de dibine kadar. Bu bayağı iyi derken oğlum benim canım ne lan? Ah dur dur kaçacağım. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Oh be kaç. Lan dur hala geliyor. Pis, psikopat ya. Şeytan diyor git diyor olmayan canlı kes diyor. Aklını al başından diyor da. Erken oyunda böyle riskli şeylere hiç gerek yok. dört dakika. Güzel. Az kaldı. Aha. Abi dur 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 ben seni uzun zamandır görmedim. Yoksa sen orman ormancı mısın lan yoksa sen? Yo. E ben seni... Aha. Gel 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 gel. Oğlum seni kule altında sıkıştırmışım. Ya ya keseceğim. Hayır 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 hayır. Dostum sakin ol dostum. Dostum o ateşleri yakma bak, benim adım Ayhan, soyadım Ateş. Ateşlerim seni birazdan görürsün be kardeş. Of çok güzel oldu. Ha, ateşleme vakti. Üf. Kim var kim var kim var kim var? Bir, iki, üç. Tam vaktinde. Aha bana vuramadı. Bana vuramadı. İşte bu. Abi sen kurtuluşun yok. Dostum kaçarken o kili bari alma. Sal bana dostum, senin amacın ne be dostum? Kardeşim benim, canım benim. Yani artık küfürleri bu şekilde edeceğim arkadaşlar. Bu arada sen sonuna kadar izlemekte olan kardeşim, çok teşekkür ederim desteklerin için. Sadece bununla yetinmeyin lütfen arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra yorumlarınızı bizler için lütfen yapın arkadaşlar. Çok önem veriyoruz yorumlarınıza ve bundan sonra hangi karakterle video gelsin lütfen söyleyin. <laughs> Dostum yakaladım seni. Uf yalnız fena ateşledin ha. Ultim olsa kesmiştim seni bilesin. Dur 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 abi dur. Tekrar tekrar tekrar. Uf sen ne yapıyorsun be? Sen ne yapıyorsun? Abi sen şakasın ha bak. Bak öldün lan öldün öldün. Uğraştırma beni işte. Dur dur orada kim var? Yin var. Yin ult. Oo canaz canaz canaz. Aldın. Ama sen bana şu an bir şey yapamazsın ki dostum. Bak şimdi bak bak izle. bir, iki, üç. Ya kanka ka oy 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 ne yapıyorsun?
Allah Allah. Abi tank sen niye git? Aa, senin canın azmış. Neyse sağlık olsun. Yani arkadaşlar şov yapmak da bir yere kadar yani. Sizce de doğru değil mi? Bak şimdi bunu da kesecekler ama abi Silvana'yı her baba yiğit kesemez. Hele kule altında ölümsüz gibi bir şey lan. Bir de toplan diyor oğlum, sen beş kişi gelse beş kişiyi rahatlıkla tutarsın. Tabii oynamayı biliyorsan. Abi Silvana gerçekten mükemmel bir karakter. İsterseniz yakında bir Silvana oynayalım. Kanalda hiç videosu yok diye biliyorum. Kesinlikle savunma çıkmayacağım. Şu an hazır gücü basmışken, şu an geride düşmedim, bayağı öndeyken hala saldırıya abanacağım ki oyunu erkenden bitirmek istiyorum. Of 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 dur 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 dur. Ultiyi açtım buradan. Hemen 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 hemen. Birinci, birinciyi aldık. Onu da alalım, onu da alalım lan gelsin. Ya abi var ya var ya bak var ya, gel buraya gel buraya. Lan gel. Abi sen, sen can çekiyorsun lan. Abi abi ben bu Faramis'i anlamış değilim. Biri bana anlatsın, ne yapıyor şu an, neler oluyor? Aa dur dur dur, onlar tekrar dirildi mi, ne yaptı lan? Abi Faramis'i ben incelemem lazımdı. Çok büyük bir hata yapmışım. Faramis gerçekten şu an meta'ya girecek karakterlerden birisi mutlaka. Bence birincisi. Çünkü neler yaptığını hiç anlayamıyorum. Fakat takımına çok büyük faydası var. Tamamen yüzde yüz destek rolü verilmiş. Zaten karakterin büyü hasarı çok fazla güçlüydü. Kulüp modunda biliyorsunuz. Kral oydu abi. Artık taç kimde? Vex'in adı mı acaba kulüp modunda? Kulüp modunda bir alıyordun abi. beş kişiyi birden rahatlıkla çok rahat bir şekilde penta falan çıkartabiliyordun. Penta dediğime bakmayın. Vahşi Savage. Bir sessizlik oldu. Bu fırtına öncesi sessizlik mi yoksa? Gel dostum, bekliyorum. Sinsiriyim. Bekliyorum şu an. Abi seni kesmek zor ama. Dur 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 dur. Kime geldim? Kimleri görüyorum? Aman Allah'ım. Güzel. Aha yine de burada. Çok severim ya. Bir, iki, üç. Aha geldi. Geldi. Ah be. Gelmesiyle kaçması bir oldu. Daha dur be kardeşim. Karpuz kesecektik. Sen nereye gidiyorsun böyle? Uf uf, Valir de orada. Çok uf, sen ne güzel yakaladın. Sen ne güzel yakaladın. Ben orada dövmeyeyim de kimi döveyim? Ben orada dövmeyeyim de kimi döveyim arkadaşlar? Güzel güzel. Abi bana kill bıraksaydın. Kanka gel gel. Bak seni nasıl indiriyorum. Abi sen bayağı çekiyorsun yalnız ha. Her neyse biz biraz daha kasalım. Çünkü abi ilerleyen zamanlarda biz tek yiyebiliriz. Kimden? Irithel. Irithel sıkıntı. Uf, gelir gelmez eridi mi? Eridi. Artık bu oyun biter mi? Biter. Hop dostum benim, gel buraya. Lan oğlum o ne lan lan lan, durun bir lan. Abi dur, of of abi.
Sakin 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 peşimdeler. Ben şuradan can çalabilir miyim? Ufak da olsa. Ha ha ha, ha yavaşlatayım. Abi ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Hala benim peşimdeler. Dostum sakin ol. Bak ben kırmızı keseceğim. Birazdan geleceğim. Az sabret. Uf, ne çıkmışım be. İkinci balta be. Artık Alucard'ın o güçlü kinini, öfkesini gösterebileceğim ve artık ismimin hakkını verebileceğim. Ejder'in öfkesi burada. Şimdi sizlerle birazdan. Evet, bu kadar can yeterli. Abi of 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 of. Hop, güzel yakaladım. Bir tane şöyle vursam öldü mü? Ölmedi. Şöyle güzel. Abi sıkıntı. Sıkıntı. O Vexana'dan Vexana nereden çıktı ya? Onu alırım almasına da abi şimdi ben anlamadım, o karakter canını fullediğini falan mı gördüm ben? Aha dur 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 dur. Lan oğlum vurma lan. Sen ne ballısın lan, göstersene kendini. Senin ismin ne? Bu ne abi? Çıktı item zaten bunun sayesinde öldüm. Parlayan asa. Parlattın beni kardeşim. Tebrik ederim. dokuz üç üç. Yok dokuz üç sekiz. Gayet güzel bir performans. Şöyle takıma bakmak isterim. iki iki bir, iki iki iki, dokuz altı dört, dokuz üç sekiz, iki üç dokuzda şu an takımın önderi benim. Takımı taşıyan benim. Umarım da bir aksilik çıkmadan oyunu da bitirebiliriz. Hemen pençemiz. Oo, kimleri görüyorum? Yok abi riskli ya. Tutarsan tutarsan pataklarım. Of of kimleri görüyorum? Oy. Öf. Abi bu ölmüyor. Bir şey değil mi? Bu ölmüyor ha. Güzel. Hemen geri çıktım. Çünkü abi çok fena sıkıntılar. Baksana şunlara. Ne yapacakları sağa solları belli olmuyor. Aynı zamanda bizim tankın da sağı solu belli olmadığı için gerçekten mükemmel bir şekilde hiç ummadığımız zaman insan öldürebiliyoruz. Abicim beni alma. Güzel. Güzel. Evet yine beklemekteyiz. Çiftten üstüne atlarız. üç, iki, bir, bam. Güzel zamanlama. Ultiyi açalım şöyle abi. Ona gitmem lazım benim. Sen illa duracaksın. Güzel. Yok abi sen uğraştıracağım bizi. Biz şuradan bir hemen hızlıca mavisini alalım rakibin. Sonra kırmızı. Lan oğlum lan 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 lan. Lan lan dur kardeşim. Lan ne yapıyorsun? Lan senin kaç kilin var? Senin kaç kilin var? Gözünü seveyim. Senin kaç kilin var? dokuz beş iki. Abicim siz nasıl ölüyorsunuz buna? Adam kasmış yahu.
Bak. Bak gözünüzü seveyim, adamın nerede olduğunu bilmeden gidiyorsunuz. Aha yakaladı birinizi. Üf abi sen böyle tek atabiliyorsun da. Abi siz nasıl ölüyorsunuz buna çok merak ediyorum. Hasarınız yetiyor, siz fena vuruyorsunuz. Benden de daha çok hasar vuruyorsunuz. Lakin demek ki adam pusuyor. Yani tek atıyor, bir şeyler yapıyor yani. Geliyorum geliyorum bekleyin. Hemen ben bir Lord'a geleyim. Gelmeden geleyim geleyim ya. Bayağı sıkıntı oldu. Üf abi o Lord'u çaldırmayın bak. Şöyle bakıyorum. Güzel. üç, iki, bir. Neredesin? Güzel. Ya abi bir öl işte. Oy abi ne, of ne yapıyor lan? Lan öldürüyor, utanmaza bak. Lan gel buraya. Harbi ölüyordum ha. Lan oğlum bu ne? Abi o ne aldı? O ne item aldı öyle? Ne vurdu lan o? Evet şu an bayağı ağlattı lan beni. Abi görünüşte bir item falan yok yani. Ben anlamadım nasıl vurdu orada. Demek ki öyle bir combo yaptı ki yani karakterin sınırlarını gevşetti yani adam orada. Baktı ki ana ben ne hasar vurdum lan falan demiştir büyük bir ihtimal içinden. Güzel. Bu arada arkadaşlar sizlere bir haberim var. Biliyorsunuz biz her gün video atıyoruz fakat sizler sonuna kadar izlemeyi sevmiyorsunuz. Ben de anlamadım neden. Böyle videoları daha çok seviyorsunuz. Bunun farkına vardık ve artık böyle videoların geleceğini duyuruyorum ve aynı zamanda da yeni bir kanal açacağım. Kod adı Ejder veya kod adım Ejder diye bu kanalda tekrar eskisi gibi Mobile Legends kostüm hileleri ile o kanalı yükselteceğim ve oradan güzel insanları çekeceğim bu hesabı ki bu hesap dostum senin bak çalmak istemedim ama ölüyordun. Yani onun keyif gördün kardeşim. Ölüyordun yoksa ben çalmak istemedim. Vallahi ben notumu yazdım. Arkamdan bir küfür falan istemiyorum. Vahşatabilirsin doğru. Ama orada ölüyordun ne yapıyor bu yin. Başka karakter olsa kesinlikle salardım sana. Çünkü abi ölebilirsin. Ben senin iyiliğini düşündüm. Yin bu abi, sağı solu belli değil. Ama manyak attın mı attın. Güzel. Eline sağlık kardeşim. Çok güzel oynadınız. Çok güzel bir video çıktı. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere millet.